Şimdi konuya ilişkin bir bağlantı yapacağız. Aslında bugün Dünya Kanser Günü. Malum salgın sürecinde de kanser hastalarının, kanser vakalarının tespiti özellikle olumsuz yönde etkilendi. Bütün bunları konuşacağız ama bir yandan da işte bu salgına bakmakta fayda var. Çünkü bugün aynı zamanda hem can kayıplarında hem de vaka sayısında yeni bir rekor kırıldı. İç hastalıkları ve hematoloji uzmanı Profesör Doktor Mustafa Çetiner bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Yayını açarken de aktardım ama bir kez daha size de söyleyeyim. Aslında Dünya Kanser Günü ile ilgili bu yayını planlamıştık ama yeni bir rekor var. Aslında cuma günleri biraz daha düşüşe geçiyordu ama bugün ne yazık ki hem vaka sayısında hem de can kaybında Eylül ayından beri görmediğimiz bir rakamı gördük. Ne olacak bu işin sonu?
Şimdi önce bir sağlam öz eleştiri yapmamız gerekiyor. Şunu kabul etmek zorundayız ki omikron varyantının klinik seyrinin görece daha hafif oluyor olması sadece Türkiye'de değil bütün dünyada bir gevşemeye neden oldu. Tabii pandemi sırasında yaşadığımız bu pandemi yorgunluğunun da etkisiyle insanlar bunu daha hafife almaya başladılar. Gerçekten baktığınız zaman Delta varyantıyla hastaneye yatış oranları işte çok daha yüksekken bu omikron varyantıyla bu oranlarda ciddi düşüş oldu. Yani her 10 hastadan sadece bir tanesi hastaneye yatmak zorunda kalıyor. Hatta daha az bir oranı. Ama öte yandan omikron varyantı da o kadar hızlı bulaşıyor ki sonuç olarak yani her ne kadar kişileri daha az hasta ediyor desek de oran çok arttığı zaman bu hastane yatışlarına, yoğun bakım yatışlarına ve ölüm oranlarına yansıyor ne yazık ki. Yani bu geldiğimiz nokta artık gerçek kritik bir nokta ve vaka sayılarının bu hızla artıyor olması ve artışına devam edecek olması ve bizim buna karşılık önlemlerde herhangi bir adım atmıyor olmamız ciddi anlamda bir risk oluşturuyor. Benim en büyük korkularımdan bir tanesi sağlık sisteminin üzerindeki yükün de giderek artıyor olması. Yani bir yandan pandemi bitti havasını yaşarken öte yandan işte yeni pandemi servisleri açılıyor, yeni yoğun bakımlar açılıyor. Bu bir çelişki. Bizim birazcık daha gerçekçi bir değerlendirmeye ihtiyacımız var. Yani gerçekten pandemi kontrolden çıkmış durumda. Özellikle kronik hastalığı olanların ciddi bir risk altında olduğunu kabul etmeliyiz. İleri yaşta olanların risk altında olduğunu kabul etmeliyiz. Ve dünyanın kabul ettiği fully vaccinated, tam aşılanmış kişi dendiğinde booster dahil, yani bu hatırlatma dozu dahil en az 3 doz aşı olmuş kişileri kabul etmemiz gerektiğini göz önünde bulundurarak aşılamaya olabildiğince yüklenmemiz lazım. Ve bir yandan baktığınızda Türkiye'de de mesela İngiltere'de %70 civarında 3 doz aşılamasını yapmış kişi var. Türkiye'de bu oran oldukça düşük. Biz hala %20-25 belki o civarlarda dolaşıyoruz. Öyle olduğu için de bizde enfeksiyonun yayılması ve enfekte olan kişi sayısının artması da kaçınılmaz oluyor. Burada iyi haber şunu söyleyebilirim. Molnupiravir'in yakın zamanda Türkiye'de kullanıma girecek olması önemli bir şey. Bir tedavi sonuçta bu ve FDA'nin onayladığı bir ilaç, EMA'nın, İngiltere'nin de onayladığı bir ilaç. Ama tabii Molnupiravir'in de koruyuculuğu aslında çok yüksek değil. Özellikle hastane yatışlarından sonra filan bir işe yaramıyor. Hala ilaçlar, Paxlovid'den filan da söz ediyoruz bugünlerde sıkça bir umut olarak ama kaybedilen de kaybediliyor. Yani hala ölü sayılarımız giderek artıyor. O nedenle olabildiğince aşılamaya yüklenmemiz lazım. Herkesin aşılarının tam olması lazım ve herkes olabildiğince en azından kendi mikro çevresinde pandeminin gereklerini yerine getirmesi lazım. Bu mesafeyi korumak lazım. İşte olabildiğince dışarı çıkmamak lazım. Olabildiğince keyfe keder işleri yapmamak lazım. Bütün bunları dikkat ederek gidiyor olmamız lazım. Aksi halde bu vaka artışı gerçekten çok daha üzücü boyutlara ulaşabilir diye düşünüyorum.
Şimdi Sağlık Bakanı'nın iki veya üç açıklamasını okuyacağım. İlki 4 gün önce yaptığı açıklama. Virüsle mücadelede zorlu bir dönemi geride bıraktık. Uygulamakta olduğumuz kişisel tedbirler dışında hayat normale yakın. Salgın halen gündemde olmaya devam etse de kısa süre zarfında bunun değişeceğinden emin olun diyor. 4 gün önceki açıklaması da Sağlık Bakanı. Önceki 2 gün önce yaptığı açıklamaya bakacağım. O noktada da 100 binin üzerinde çıktı vaka sayısı. 100 bin gibi bir sayının bundan 6 ay 1 yıl önceki anlamıyla bugünkü anlamı aynı değil. Vakalar genellikle omikron kaynaklı ve hafif seyrediyor hastalık. Kişisel tedbirlere uyup aşılarımızı yaptırarak bu tabloyu açacağız diyor. Ama bugüne baktığımız zaman omikron varyantına bağlı vaka sayısının artışı özellikle ağır kronik hastalarda ve kronik hastalığı olan yaşlarda direnç düzeyinin düşük olması sebebiyle ölüme yol açıyor. Bu açıklamalarda bir çelişki yok mu hocam?
Aslına bakarsanız yani nereden baktığınıza bağlı. Benim de söylediğim şey o işte. Yani biraz
Yani şöyle iki gün önceki açıklamaya baktığımızda sanki biraz daha hani bitiyor salgın ya da biraz daha kendimizi rahat hissedebilirmişiz gibi görülse de bugün
evet. Yani hafife hafife insanlara bu mesajı vermekle hata ettiğimizi düşünüyorum ben. Yani oradaki söylenenlerin hepsi doğru. Omikron varyantı az bulaşıyor. Birçok yerde oldukça kontrol altında gidiyor dünyada. Yani vaka sayıları artmasına rağmen ölüm oranları artmıyor filan. Ama Türkiye'nin özel durumu var. Bir kere 3 doz aşılanmış kişi sayısı çok yüksek değil.
İki, vaka sayıları arttıkça doğal olarak hastaneye yatan kişiler, yoğun bakıma yatan kişiler ve ölüm sayıları da artıyor. Bunu önemsizleştirdikçe bulaşın daha kolay olmasını sağlıyoruz. Çünkü insanlar bizlerden bunları duyduğu zaman diyor ki tamam ya biz bunu atlatıyoruz diyor. İşte genç insanlar ya bize bir şey olmaz diyor. Onlar böyle daha rahat davranıyorlar ama bir yandan taşıdıklarını ve bulaştırdıklarını unutuyorlar. Dolayısıyla yani o kadar çok aile dramına, trajediye tanık olduk ki bu dönemde bizler.
Evet.
Yani bunların birkaçına bile tanık olmuş birisi inanın bana bu önlemleri bir dakika bile bırakmaz.
Şimdi rehavetten bahsettik ya.
Yani burada işin bittiğini söyleyemeyiz yani.
Rehavetten bahsettik ya hocam. Mesela sizin bahsettiğiniz konuya bir örnek de ben vereyim. Şimdi ben Covid ile ilgili haberleri verirken olabildiğince bunun ölü sayısının özellikle altını çizmeye çalışıyorum. Örneğin işte sizin de içerisinde bulunduğunuz pek çok bilim insanı her gün bir uçak düşüyor. Bu kadar hayatını kaybeden var şeklinde bu vaka sayısının, can kaybının vehametini ortaya koymak için bu cümleyi kuruyorlar. Aslında mesela bugünkü ölü sayısı, bugünkü can kaybını herhangi bir olayda yapsak bütün haber bültenleri yıkılır ve bunun üzerine konuşulur.
Kesinlikle.
Alışıyor muyuz sorusunu bir örnekle soracağım size. Bugün ben bir arkadaşımla konuşurken şöyle bir işte 250 kişi çok fazla diye konuştuğumda şöyle bir yanıt aldım örneğin. 80 milyona baktığımız zaman aslında çok değil. Çok mu alıştık biz?
<laughs> Evet işte benim de söylemek istediğim şey bu. Yani bir de şunu unutmayın, 80 milyonda 250 diyorsunuz ya. Sizin anneniz babanız olduğunda o 80 250 olmuyor. %100 oluyor. Tek babanızı kaybediyorsunuz, tek annenizi kaybediyorsunuz. Yani bu ateş düştüğü yeri yakar. Bizim bir yandan zorunluluklarımız var, kabul etmeliyiz. Yani çok sıkıldık. Ekonomik olarak gerçekten bu pandemi bizim yaşantımızı çok sarstı. İnsanların başka başka sorunları ortaya çıktı. Bütün bunların hepsini çok iyi anlıyorum. Ama hiç kimse 250 kişinin bir hastalıktan her gün öldüğü gerçeğini normalleştiremez. Yani buradan baktığımız zaman hala yapılacak çok işimiz var diye düşünüyorum. Yani Sayın Bakan'ın yazdığı, söylediği her şey doğru. Ama oradaki tını, vurgu, yani daha önemsizmiş mesajı yerini buluyor aslında. Ve bu daha önemsizmiş mesajı insanları daha kontrolsüz yapıyor. Yani burada görünen o ki artık herkes kendi pandemi doktorluğunu yapacak ve görünen o ki herkes kendini koruyabildiği kadar koruyacak. Yani bizim yapmamız gereken şey şu: umarım yaz aylarına doğru artık bu kabus biter. Gerçekten Herkes çok sıkıldı. İnsanlar bizi ekranlarda bunları konuşarak dinlemekten, bunları dinlemekten çok sıkıldı. Bir an önce normal, daha normal bir hayata döneriz.
Yine mi pandemi diyorlar?
Evet ama evet tabii yani şunu da kabul etmeliyiz. Artık çok dikkatli olmalıyız. İnsanoğlu da biraz haddini bilmesi gerektiğini bu pandemiyle anladı aslında. Yani birazcık daha özenli ve dikkatli yaşamamız gerekecektir. Hiçbir şey eski normal gibi de olmayacaktır. Herhalde Osman Bey sizin de söylemek istediğiniz buydu. Daha başka bir dünyaya ama nispeten daha kolay yaşanır, daha mutlu ve daha normal bir dünyaya bir an önce ulaşırız ve sevdiklerimizi kaybetmeden ulaşırız.
Hepimiz aslında biz bunun haberlerini yapıyoruz. Siz en ön safhada mücadele eden, bu illetle savaşan adeta işte sağlık ordususunuz. Dolayısıyla en fazla bizim belki de bunu canımız istiyor. Bu bültenlerden çıkarmak, siz hayatımızdan çıkarmak.
Kesinlikle. Yani inanın sağlık ordu, pardon çok özür dilerim sözünüzü kestim. Buyurun lütfen, çok affedersiniz.
Yok estağfurullah hocam, şunu sormak istiyorum. Şimdi omikron varyantı çıktıktan sonra bu işte hafif atlatma, fazla olması, hep canımız şunu istedi biraz aslında. Acaba bu varyantla birlikte kendini yok mu edecek bu virüs? Acaba bu varyantla birlikte toplumsal bağışıklık kazanacak mı? Ve bu toplumsal bağışıklıkla birlikte de hayatımızdan bu yıl içerisinde çıkacak mı? Bu 3 yıllık esaret bitecek mi diye. Buna mı yakınız ama bir yandan da yeni varyantlardan, bunun yeni bir varyanta tetikleyebileceğinden bahsediliyor.
Vallahi şunu söyleyeyim size, 1914-18 bu İspanyol gribiyle hayatımıza giren grip hayatımızdan çıkmadı. Aşılarla ve ilaçlarla onunla yaşamayı öğrendik. Covid-19'la da yaşamayı öğreneceğiz. Bırakıp gitmeyecek. Bir takım sekeller, şunlar bunlar, bir takım uzun vadeli nelere neden olabileceğiyle ilgili gözlemler, bunlar devam edecek. Biz olabildiğince kendimizi koruyarak yaşamaya devam edeceğiz. Kimse bir gün Covid hayatımızdan bir uyandık tamamen çıktı ve gitti diye bir şey beklemesin. Covid öyle kolay kolay gitmeyecek ama normalleşecek. Gelen tedaviler ve aşılarla biz bununla birlikte, bununla baş ederek bir şekilde yaşamayı öğreneceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi omikron varyantından sonra özellikle sizin de diğer bilim insanlarının da uyardığı konu şuydu. Avrupa'dan sonra bize gelecek ve daha sonra işte biz sonradan takip ediyoruz şeklinde. Şimdi Avrupa'ya baktığımız zaman şunu da görüyoruz bir yandan. Aslında tam orada da bir birlik yok bu mücadeleyle ilgili. Elbette vaka sayıları, can kayıpları ve mücadele farklı ülkeden ülkeye değişiyor ama örneğin bir ülkede maskelerin kaldırıldığı ya da tamamen artık Covid bitmiş gibi davranılıyor. Diğer ülkede aşısızlara ceza, para cezasına kadar sert önlemler geliyor. Biz ne yapmalıyız?
Yani aşısızlara sert önlemler, para cezaları filandan çok onları da bu pandemi savaşında kendi saflarımıza kazanmalıyız bence. Türkiye'nin de bir takım şey, yani o kadar çok uzun sürdü ki Osman Bey bu, yani insanlara 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl maske takın demek o kadar kolay bir iş değil. Dolayısıyla yani bir takım önlemlerin gevşemek zorunda olduğunu ben görüyorum ama bunu yaparken çok dikkatli olmak gerekiyor ve uğraştığımız işin ciddiyetini de iyi bilmek gerekiyor. Özellikle kronik hastalar, yaşlılar, bağışıklık sistemi baskılanmış olanlar, organ nakli yapılmış olanlar, ağır diyabetik olanlar, bu hasta gruplarının ciddi anlamda kendilerine dikkat etmeleri gerekir. Çünkü çok ciddi bir risk altında oluyorlar. Bir de şunu unutmamak lazım. Yatanların çoğu ya aşısızlar ya da tam aşılanmamış, eksik aşılı kişiler. Böyle bakıldığı zaman her ne kadar aşılarla ilgili çok büyük eleştiriler yapılsa da şu gerçeği kabul etmeliyiz. Bu salgının sınırlanmasında ve ölümlerin azaltılmasında bu aşılamaların çok ama çok büyük bir rolü oldu. Bundan sonra da olmaya devam edecek. Yani biz nefesimiz tükenene kadar herkese ne olur tam aşılanın. Son aşının üzerinden 3 ay geçtiyse mutlaka hatırlatma dozunuzu olun diye altını çize çize hep hatırlatmaya devam edeceğiz. Çünkü tam aşılananlarda hastalık gerçekten daha hafif seyrediyor. Bunların hastane yatışları falan çok daha az oluyor.
Hocam biraz da kanseri konuşalım istiyorum. Malum Dünya Kanser Günü, yayın amacımız da aslında buydu. Ama önce bir örnek üzerinden gidelim. Hem Covid'le bağlantılı sorularımı soracağım. O örnek son derece çarpıcı. Bugün ekranlarımıza getirdik. Bir kez daha hatırlamakta fayda var ekrana yeni geçen izleyicilerimiz için.